Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor NİSA'NIN uykusuz olduğu konuşuluyordu, gerçekler kan dondurdu. Hüngür hüngür ağlatan hastalığını Acun dile bile getirmedi. Meğer T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da Nisa Bölükbaşı'nın yayınlanan son bölümdeki hali milyonları çılgına çevirmişti. Uykusuz olduğu için yorgun ve bitkin gözüken Nisa Bölükbaşı'nın perde arkasındaki sinsi hastalığı milyonları hüngür hüngür ağlattı. Herkes uykusuzluktan o halde sanıyordu ama hastalığı yürekleri yaktı. Meğer Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Her bölümü büyük bir keyifle izlenen All Star yarışmasında Nisa Bölükbaşı'nın seremonit uyuyakalması şok etkisi yaratmıştı. Murat Ceylan'ın sözlerini duymayan Nisa Bölükbaşı, sağlıkçılar tarafından ayağa kaldırılmıştı. Nisa Bölükbaşı'nın aslında uykusuz olmadığı ve hastalığa yakalandığı ortaya çıktı. Peki, neler oluyor? Survivor yarışmasının son bölümünde Nisa Bölükbaşı seremonit uyuyakalınca doktorlar anında başında belirdi. Doktor kontrolünden geçen Bölükbaşı'ya, sen oyuna çıkabilirsin. Herhangi bir sorunun yok. Herkes burada yorgun açıklaması yapıldı. Nisa Bölükbaşı ise çok uykum var. Oyuna çıkmak istemiyorum sözlerini dile getirdi. Bu durum ister istemez kırmızı takım tarafından tepkiyle karşılandı. Daha sonra ortaya çıkan hastalık sorunu ise ağızların açık kalmasına neden oldu. Peki, Nisa Bölükbaşı'nın nasıl bir sağlık sorunu var? Survivor yarışmasının yayınlanan bölümlerinde Nisa Bölükbaşı, adadan ayrılamayacak kadar kötü bir hale gelmişti. Sürekli istifra ettiğini açıklayan Bölükbaşı'nın vertigo rahatsızlığı olduğu ortaya çıkmıştı. Çevresindeki her şeyin döndüğünü gören Bölükbaşı'nın saatlerce bu duruma maruz kalması ise oyuna çıkmasına engel olmuştu. Gözlerinin altı şiş ve bitkin bir biçimde olan Nisa Bölükbaşı iddialara göre yine vertigo rahatsızlığına yakalandı ama durumu acil olmadığı için adadan oyun alanına getirildi. Gündemi sallayan bu durum şok etkisi yarattı. Acun Ilıcalı'nın yarışmacıların rahatsızlıklarını dile getirmemesi ise yine sosyal medyada tepkilere neden oldu. Konu hakkında bir açıklama ise Acun Medya'dan bir açıklama gelmedi. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?